Sevgili seyirciler, Şehrin Vizyonu programı bu hafta Hakkari'nin doğa harikası Şemdinli ilçesinde balıyla ün salan Şemdinli gerek doğal güzellikleri gerekse son yıllarda yapılan yatırımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Bizler de şu anda 1700 rakımda Efkar Dağı'nın eteklerinde yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bu haftaki konuğum Şemdinli Belediye Başkanı Sayın Tahir Saklı. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, Şemdinli 1946'dan beri ilçe. Nüfusu mevsimsel değişikliklerle beraber 20 bin civarında. Şemdinli 1450 rakımlı bir bölgede 1420 kilometre kare alana sahip. En meşhur ürünü bala, 1700 promil değerlerine sahip. Ayrıca Şemdinli üzümü, cevizi çok önemli yerlere sahip bölgede. İlçe il genelindeki hemen hemen en güzel alanlara sahip, imkanlara sahip bir ilçe. Yaylaları çok meşhur. Buzul dağları, yeşilliği bol ve her şey doğal kalmış. Hiçbir erozyona veya da bozuntuya uğramamış, huzuru yerinde bir ilçe.
Çok güzel. Başkanım, yaklaşık 4 yılı aşkın bir süredir Şemdinli Belediye Başkanı olarak görevdesiniz. Bu zaman zarfı içerisinde Şemdinli halkına ne gibi hizmetler sağladık, ne gibi hizmetlere ev sahipliği yaptık?
2019'un seçiminden bu yana Şemdinli'de belediye başkanı olarak hizmet vermeye çalışıyorum. Tabii bizim siyasi kimliğimizde gönül belediyeciliği sloganıyla siyaset yaptığımız için hemen hemen bir şekilde her insanımızın bir hizmetine bir şekilde dokunmuşuz. İlçemizin genelde ağır sorunlarını ilk yıldan projelendirerek hayata geçirmeye çalıştık. Ve şu anda röportaj verdiğimiz Seyir Tepemiz de bu büyük projelerin bir tanesi. Şu anda halkımızın hizmete açıldı.
Çok güzel.
Bunun yanında yaptığımız, evet, Seyir Tepesi geçmişte örgütün ilçeye taciz ateşi olarak kullandığı bir mevzi alanlarıydı.
Seyirtepe'yi tanıyabilir miyiz biraz?
Şimdi insanlarımızın nefes aldığı, çocuğuyla ailesiyle gelip eğlendiği, huzur içinde oturduğu bir alana dönüştü. Seyir Tepesi 5000 metrekare bir alan. İşte restorantı, kafeteryası, oturma grupları, kamelyaları, çocuk oyun grupları vesaire tam bir eğlence ve dinlenme alanı diyebiliriz.
Çocuk oyun alanı.
Bunun yanında Sayın Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle Yarı Olimpik Yüzme Havuzu'nu faaliyete geçirdik. Şu an bir yıldır hizmet veriyor. Burada da sloganımız Şemdinli'de yüzme bilmeyen kalmasın ve binlerce gencimize yüzme kursuna tabi tutarak yüzme öğrettik.
Çok güzel. Ne kadar bir alana sahip?
Yüzme havuzumuzun içinde buhar odası, saunası, Osmanlı hamamı vesaire, kafeteryası, spor salonu ve benzeri eklemeleri de var. İlçemizin insanına, özellikle gençlerine hizmet ediyor. Evet, şimdi ilçemizin malum en büyük sorunlarından bir tanesi de belediyenin hizmet binasıydı. Hizmet binamız çok eskiden yapılmış ve artık ilçeye hizmet veremeyecek ebatlardaydı. Kardeş belediye olarak biz bunu abi belediye olarak nitelendiriyoruz. Kocaeli Belediye Başkanımızın ve ekibinin desteğiyle ilçemize 600 metrekare alan üzerine 5 katlı bir bina kazandırdık. Şu anda binamız ilçemizde hizmet ediyor ve diyebilirim ki ilçenin de hemen hemen en şık ve en planlı binası oldu. Bununla beraber içinde itfaiye ekiplerimizin alanları, çalışanlarımızın özellikle özel alanları, garajlarımız ve çevre düzenlemesiyle beraber tamamen %100 şu an hizmete açıldı. Evet, yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle bir halı saha hizmetimiz oldu ilçemize. O da 2 yıldan beridir. Özellikle gençlerimize orada futbol oynatıyoruz ve kursları verdiriyoruz ve özellikle de ücretsiz olarak kullandırıyoruz.
Çok güzel.
Şimdi ilçenin tam merkezinden geçen ve ilçeyi ikiye bölen Bay Deresi diye bir dere var. Eskide bu dere sineklerin üreme alanı, özellikle kötü suların aktığı ve koku verdiği bir alanken şimdi tamamen betonlamayla ıslah edildi. Beton perde duvarlarla dere ıslahı yapıldı.
2 kilometrelik olan dere ıslahının 250 metrelik bir kısmı kaldı. Geçen sene mevsimden dolayı durdu. Bu sene o da tamamlanacak. Şu anda ilçenin hem genel görüntüsüne hem de havasına ciddi bir anlam kattı. Şimdi Şemdinli Belediyesi olarak özellikle eğitim alanında hemen hemen hiç talep çevirmemeye çalışıyoruz. Çünkü gençlerimiz bizim birinci önceliğimiz ve geleceğimiz. Kaynak kitap konusunda hemen hemen her sene desteğimiz oluyor. Devam da ediyor. Bunun yanında sınava giden öğrencilerle ilgili özellikle harcırahlar konusunda destek oluyoruz. Mağdur ailelerle ilgili mümkün mertebe çevirmemeye çalışıyoruz. Evde yaşlı ve yemek pişiremeyecek ailelere 2 öğün yemek götürüyoruz. Bu 4 yıldan beri devam ediyor. Sonuna kadar da devam edecek diye düşünüyoruz. Yani sosyal belediyecilik anlamında inanın ki belki belediyenin böyle bir kalemi olmamasına rağmen ama kendimizi riske edip insanlarımızın mağduriyetini gidermek için seferber oluyoruz. Altyapıyla ilgili tabii ciddi sorunlar vardı. Şu anda ilçenin altyapı sorunu %80 çözüldü. Halen %20'lik bir sorun yeni mahallelerde özellikle var. İmar çalışmasıyla ilgili ciddi bir çalışma yaptık. İlçenin sil baştan imarını değiştirdik. Artık bütün binalaşma ve imar çalışmaları proje dahilinde yapılıyor. Hiç kimseye bu konuda taviz vermiyoruz. Özellikle yolların daraltılması ile ilgili, parselasyon işiyle ilgili imar kurallarına %100 uymaya çalışıyoruz. Şu anda bir taziye evi ile bir düğün salonu projemiz var. Taziye evini mümkün mertebe belediyenin kendi kaynaklarıyla, imkanlarıyla yapmaya çalışıyoruz. Ve bu taziye evi ilçenin hepsine hitap edecek. Şu anda özellikle buralardaki taziye kültürü diğer bölgelerden biraz daha farklı olduğu için taziyeler çok yoğun oluyor.
Biraz daha açabilir misin?
Çok daha geniş çaplı katılımlar oluyor. Bay ve bayan katılımlı olduğu için biz de taziye evini iki katlı yapmayı düşünüyoruz. Bir kat bayanlar, bir katlar da baylar kullanacak şekilde. İnşallah bunu da sene sonuna doğru hizmete açacağız. Taziye evinin binası 400 metrekare alan üzerine kurulacak. 400 metrelik bir bina olacak. İşte müştemilatları bodrum katında olacak. İki katı da erkek ve bayan olmak üzere ikiye bölünecek. Bunun yanında bir düğün salonu projemiz var. Düğün salonu mümkünse ihaleye çıkaracağız. Yap işle devre sistemiyle bir esnafımıza yaptıracağız. Şu andaki en büyük sorunlarından bir tanesi doğal gazın bir an evvel önce Şemdinli'ye gelmesi. Atık su projesinin bir an evvel hizmete açılması lazım. Özellikle çalışmalarımız var.
Bunlarla alakalı çalışmalar.
Evet, bunu ilgili birimlerimizle de istişare ettik. İnşallah önümüzdeki süreçlerde bunlar da yavaş yavaş programlanacak ve yapılacaktır.
İlçemizle ilgili bunu söyleyebilirim. Bizim sloganımız Şemdinli iman ile vatan sevgisinin birleştiği yerdir diyoruz. Huzurumuz devam ettiği müddetçe, bu birlik ve beraberlik olduğu müddetçe inşallah hayal ettiğimiz bütün hizmetler de teker teker ilçemize gelecektir diye düşünüyorum. İlçemizdeki halkımıza ve de insanımıza bunu söyleyebilirim. Benimle ilgili teveccüh kıldıkları için, beni seçtikleri için özellikle bir daha kendilerine teşekkür ediyorum. Ama bilinmesini de isterim ki, bunu her zaman da söylüyorum. Devlet güvenliği sağlar, huzuru halk sağlar. Halk sağduyulu davrandığı müddetçe, bu huzur olduğu müddetçe ilçemiz her giden gün biraz daha güzelleşecek, biraz daha huzuru bulacak ve bu huzur ve refah ortamının devamı için insanlarımızın el ele vermesi için ve her şey Şemdinli için diyoruz. Özellikle buralar yıllarca terörden dolayı çok sıkıntılı dönemler yaşadı. Yaylalarına gidemedi, merasına gidemedi, belki evinden dışarı çıkamadı. Ama son yıllarda gerçekten ciddi bir huzur ortamı oluştu. İnsanlar artık yaylalarında kuzuların, koyunların meleştiği bölgelerde, kekliklerin ötüşleriyle beraber insanlar dağlarda piknik yapıyor, eğleniyor. Bu güzelliklerin devamı için daha fazla gayret göstermemiz lazım, daha fazla birlik ve beraberlik adı altında çalışmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi bir de böyle bir mesajım var bütün Türkiye'deki insanlarımıza. Yıllarca bu bölgeler maalesef terörle anıldı. Ama bilinsin ki bugün Şemdinli Türkiye'nin %90 ilçelerinden daha güvenli ve daha huzurludur. Bütün ülkemin doğa severlerini, özellikle bu harika manzaraları, bu harika dağları, yaylaları gezip tozmalarını ve Şemdinli'ye gelmelerini özellikle ısrar ediyorum. Şemdinli'ye bu gayeyle gelen herkesi biz ağırlarız. Gerekirse buradaki bütün masraflarını da karşılarız. Fakat yeter ki Şemdinli'ye bir elçi olarak gelsin, dönüşünde Şemdinli ne olduğunu halkımıza anlatsın.
Bal diyarı olarak ün salan Şemdinli doğal güzellikleriyle göz kamaştırıyor. Yaylalarıyla doğa sever turizme açılabilecek güzellik ve özelliklere sahip. Şemdinli küçük. Fakat Şemdinli halkının gönlü o kadar büyük ki eminiz ki Şemdinli halkının gönlünde sizler için de yer vardır. Sizleri de Şemdinli'ye bekliyor. Şemdinli'nin tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla, yaylalarıyla ve Şemdinlili hemşerilerimizle tanışmanızı istiyoruz. Şehrin Vizyonu programı her pazar TGRT Euro ekranlarında.